Yani şunu konuşuyoruz aslında biz ee, Vahap Bey. Bu şimdi işten çıkartılma mevzuatı, üslup böyle olunca tabii kusura bakmayın. Bütün hastanede duyulmuş. Ha şunu merak ediyorum, bu hesaplar, mali işler, işten çıkartılma... E, üslup bu olmalı mıdır, bu mudur yani bu işin yolu?
Peki sorunuza şöyle cevap vereyim ben Orhan Beyciğim. Sizinle yaptığımız bir konuşmada hatırlarsanız siz bana ben bu işlerden pek anlamam. Ben doktorum. Para işlerinden anlamadığım gibi anlamak da istemem falan demiştiniz. Hatırlıyor musunuz?
Evet, hatırlıyorum, doğrudur.
Tamam. O zaman o lafınızı hatırlayın gene bence. Bildiğiniz işi yapın, olur mu? Bu konular sizi aşar. Tamam?
Vahap Bey, aynı konuşmada eğer siz de hatırlarsanız siz bana şey demiştiniz. Siz aynı zamanda bir yönetim kurulu üyesisiniz demiştiniz. Doğrudur, ben para işlerinden anlamıyorum. Ama en azından etik kurallardan, insan ilişkilerinden nasibimi almışımdır. Çok şükür.